Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapıyorum. Peki bugün neler yapıyorum arkadaşlar? Evet arkadaşlar, bugün çok güzel e, buranın çok güzel bir iki tane karakter gelmiş. Ve yeni yeni kostümler falan filan gelmiş. Ve ben dayanamadım. Ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen bunun videosunu çekeyim dedim. Bu arada arkadaşlar yazılar çıkacak. Ben de sizler için o yazıları okuyacağım. Çünkü İngilizcem pek yok. Şimdi başlayalım.
Three, two,
Silahını çek diyor. Vah! Hayır, ne dedin küçük dostum?
Tell me your last words.
Evet, bana son sözlerini söyle.
And welcome to Brawl Talk.
Evet, onda hoş geldiniz diyor Brawl Talk'a. Oh, sezon altı bugün.
Welcome to Season six, the Gold Arm Gang.
İşte altıncı sezonumuz.
And we are going back to our Wild West roots with Belle.
Belle, ay çok güzelmiş ya.
Belle is the chromatic brawler of the season. She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can find.
Arkadaşlar şimdi Belle'ye bir bakalım. Neredesin Belle? Tamam. Bakın. Şöyle bir karakter, biraz oynatalım.
Is the chromatic brawler of the
Tamam. Böyle bir karakter var arkadaşlar. Ee, şey elinde altın torbası, böyle bir silah, gözlü, yara izi var. Hem yani bu hem kovboy hem de şey bence. Çünkü kovboylar. Kovboy ve şey soyguncu. Evet.
season. She's an outlaw who likes to rob banks in any town she can find.
Bu tam soygun adına özel olmuş olmalı arkadaşlar.
And she's a sharpshooter, and with her main attack, she attacks the target and the projectile keeps bouncing back and forth among the enemies until they spread out.
Kendisi bir keskin nişancı. Bir atış yapar ve mermiler çok güzel ya. Ben çok beğendim.
That's right. And for her super, she fires a special bullet.
Yani çok iyi ateş etmiyor mu bakın.
Then after it hits the target, that target will take extra damage from any source.
Ultisi Carl'ı hemen ultisiyle yendi.
And she's also getting a killer skin with the Brawl Pass, which is called Belle Goldhand.
Çok güzel.
But don't worry, because we'll be safe as long as we have the new Gunslinger Colt skin.
Oo, Bella'nın kostümü ve Colt'un kostümü.
She's the first one in the pass.
Abi resmen Colt Colt değil ya.
And we are also getting a bunch of Wild West skins with Marshal Ruffs, Fortune Tara, Amber de la Vega, and Quick Draw Edgar.
Çok güzel yapmışsınız. Oo, Colonel Ruffs'ın kostümü. Tara'nın kostümü. <laughs> On bire bakın.
But it doesn't stop there.
Oo, Edgar çok iyi.
In this Power League season, you'll be able to unlock Saloon eight bit as well as two exclusive profile icons.
Ay, çok güzel. sekiz bitine bakın.
And for Golden Week, we are getting Neko Bea and Gold Neko Bea.
Abi ya. Oo, bir de kedi olmuş.
Also in this update is Lantern Sandy and Do-It-Yourself Surge.
Oo, Surge, Sandy'ye kostüm beyaz.
And Ryan, how about Archvillain Bea?
Bu da kötü bir arkadaşlar.
Great question, Danny.
Bunun çıkmasını isteyenler vardı.
Archvillain Bea is our previous Supercell Make winner, and she will be coming in this update.
Supercell getirmiş. Allah'a şükür.
But there's More. We have a brand new Supercell Make campaign for Nita's Summer Splash.
Evet. E, Nita'ya göre özel kostümler varmış.
So go check it out and design your own skin there.
Eğer çok iyi alırlarsa bunlardan birilerini çıkartacaklarmış Supercell, öyle diyorlar.
Let's talk game modes, right?
Our newest seasonal game mode is called Knockout.
Haydi oyun modları, evet.
This is a best of three where you'll try to eliminate the enemy
Abi bak şöyle bir şey. Mesela arkadaşlar biri öldü ya. Yani o artık canlanamıyor. Bence arkadaşlar ben bu özelliği biraz sevmedim. Çünkü yani bu aralar çok kaybediyorum. Umarım ya kaybetmem. Eğer üç kişi elenirse yani demek ki kazandınız.
Now the twist is that once you eliminate the brawler, they don't respawn, so you have to deal with a situation with only two brawlers on your side.
Yani öyle bir şans da varmış. Bu şansı sevdim ama. Şu an
Hey Danny, have you heard about Squeak?
Squeak who?
The new brawler.
Belle doesn't squeak.
evet, yeni savaşçımız çıkıyor.
No! Squeak is the second brawler that's coming in this update.
Ay şu an diyemedim ya.
He's part of Colonel Ruff's Star Force trio and an alien being that has evolved from cumulative on Ruff's dog toys.
Böyle Colonel Ruffs şapkası var ve bir slime yani. Her yere yapışıyor ya. Abi bak nasıl da öldürüyor görüyor musunuz?
That's true, and he throws explosive toys towards enemies, and the toys stick to walls and the brawler because of all the drooling.
Böyle bomba ama bunlar bir slime yani. Yani bu onun özel gücü gibi.
That's right, and his super is a frag bomb that when thrown on the map occupies a large area and explodes.
Bak böyle kaydırıyor ve hemen ölüyor yani patlayınca. Oo, ultisinde de çok atıyor yapışkan her yere.
So you'll have to be quick if you want to evade it.
It's gonna be released in May, and it will come with a mythic rarity.
Oy çok iyi öldürmedim yalnız ya. Çok iyi, çok iyi ya.
Besides that, we're getting more animated pins
Ve yeni emojiler.
And fast forward and rewind replays.
Çok güzel.
and true gold and silver skins for Spike, Nita, and Gene.
Oo, altın kostümler. Spike'ı geliyormuş, alırız arkadaşlar.
And Duo Showdown is coming to the map maker.
Ve harita oluşturucu.
So thank you for watching, and we see each other in June.
Evet.
Transition.
Oo.
Well, Danny, I'm so glad you asked because in this update, it's with a heavy heart that I announce that this will be my last Brawl Talk.
Aa, buradaki karakter arkadaşlar. Buradaki karakter gidiyormuş.
I've taken a new role at Supercell as the community lead overseeing all games.
Ya abi ya.
I've been on the Brawl Stars team for nearly four years, from beta, global launch, adventures from Brawlidays to Brawloweens.
Ya bir dakika, çok üzüldüm.
We saw Star Park together, dozens of updates, hundreds of sneak peeks, and it has been the honor of my life to experience all of this with you.
Abi ya. Evet. Abi bak.
But the future of Brawl Stars is very bright.
Mortis'in Frank'ın geldiği günler.
We have more players today than ever before, and the updates on the horizon are absolutely incredible.
Çok fazla oyuncular varmış.
I will be cheering you guys on from the sidelines.
İnanılmaz güncelleme. Abi ya.
I will see you next.
Wait, you are not leaving me alone with Frank, right?
Dur biraz.
That's right. Danny, I brought you some backup.
Aa. Arkadaşlar şu an ee, yani bu videomuzda bu kadardı. Ben yani güncellemeleri falan filan çok sevdim. Umarım sizler de sevmişsinizdir. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.